Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve farklı bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki izlenmelerimizi, takipçilerimizi, beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz deneme hesabımı çok hızlı bir şekilde ve çok güzel bir şekilde yükselttim. 7413 takipçimiz var. 27.700 beğenimiz var ve izlenmeler gözler önünde zaten. Bizler bunu anabinance.com sayesinde ve şifresiz bir şekilde yapıyoruz. Sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına basıyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifreye gittikten sonra direkt ücretsiz üye ola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Arkadaşlar zaten yani yıllardır bizi takip eden dostlarımız bu sistemleri biliyorlar. Eğer ki sizler yeni geliyorsanız şöyle bir şey söylemek isterim. Yıllardır kullanıyorum ve güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Paket fiyatları da baya baya ucuz. Baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri satılıyor arkadaşlar. Paket fiyatları dediğim gibi bayağı ucuz. Gelip tek tek kontrol etmenizi öneririm. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Telefondan geliyorsanız sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, Papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçtikten sonra ödeme tutarına girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle basıyoruz ve bakiyemiz hızlı bir şekilde ekleniyor. Hemen geliyoruz yeni sipariş kısmına. Baktığımızda arkadaşlar mesela TikTok izlenme, takipçi, beğeni, yorum her şey var. Yani TikTok'a dair her şey var. Sadece izlenmeye bakmayın. Yani gelip takipçiye, beğeniye de bakabilirsiniz. 1000 adet izlenme 10 kuruş arkadaşlar. Bakın 1000 adet izlenme 10 kuruş. 10.000 adet izlenme 1 TL. Gerçekten ne kadar ucuz olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Bastık link diyor. Link yerine hemen videomuzun bağlantısını alacağız. Bağlantıyı kopyaladık. Bunları yaparken de hesabımız açık olsun arkadaşlar. Açık olmasa sorun yaşarız, bilginiz olsun. Bir 500 adet deneme amaçlı gönderelim, sipariş ver dedik. Ve hemen siparişimiz alındı. Ne alıyorsanız alın. Takipçimi, beğenimi, izlenmemi, yorumu ne alıyorsanız alın. Sipariş alın dediği gibi en fazla en fazla 2 veya 3 dakika içinde hesabımıza geliyor zaten. Zaten birazdan sizlerle beraber göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konu mesajı yazarsınız. Mesajı göndere bastığınızda hemen sizlere dönüş sağlanacaktır. Baktığımızda 9166 beğeni izlenmemiz var arkadaşlar. Tamam, dediğim gibi genelde 2-3 dakika içinde geliyor. Zaten ben daha önce biraz takipçi de aldım arkadaşlar. Baktığımızda takipçiler de geldi. Yani 1-2 saat önce falan almıştım. Çok hızlı bir şekilde geldi. Yani herhangi bir sorun kesinlikle ama kesinlikle yaşamayacaksınız. Biz videomuzu durduralım mı? Tamam, videomuzu durduralım. İzlemeler gelsin, videomuza öyle devam edelim. Dostlarım, izlenmelerimiz çok hızlı bir şekilde geldi ve şu an baktığımızda 9810 izlenmemiz olmuş. Bizler 500 adet gönderdik. 500'den fazla geldi. Bu da müşteri memnuniyetinden dolayı gerçekten bayağı düşünceli bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.